Evet arkadaşlar, sonunda çok uzun süredir tanıtmak istediğim ama seyretmeye bir türlü fırsat bulamadığım bir film vardı. Ne sizce? Top Gun'lar arkadaşlar. Top Gun bir ve iki. Kimler seyretti? Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Top Gun bir puanı o kadar yüksek değil. Hatta eleştirmen şeyde Rotten Tomatoes'da mı ne? Critic score, yani eleştirmen skoru düşük. Rotten olarak geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi yani. Seyirci skoru sadece iyi. Ben de onu düşündüm lan dedim. Genelde şöyle oluyor çünkü biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ya da katılıyor musunuz bilmiyorum. Bir filmin eleştirmen skoru yüksek, seyirci skoru düşük olduğu zaman genelde böyle duyar mesajı kasmaya çalışan, pretentious dediğimiz yani kendi kendisini önemli, e, entelektüel sanan, öyle gören filmler oluyor. Tam tersi olduğu zaman eleştirmen skoru düşük, seyirci skoru yüksek olduğu zaman çok fazla kafa yorulmayacak böyle, içinde de büyük ihtimal bol bol klişe olan eğlencelik aksiyon filmi oluyor. Harbiden de yüzde doksanla tutuyor bu. İyi bir film ise eleştirmen skoru düşük bile olsa o kadar düşük olmaz yani. Yani ne bileyim elli falan olur. elli altı işte altmış falan olur. Diğeri doksan olur. Ama bazen bu iyice aşağıda oluyor. Bazen de tam tersi oluyor abi. <laughs> Her neyse Top Gun bir de o şekildeydi. O yüzden ve herkes şey diyordu abi Top Gun Maverick çok daha iyi olmuş, çok daha güzelmiş vesaire. Ben Top Gun biri çok küçükken seyrettiğim için neredeyse hiç hatırlamıyorum. Bir tane işte Ice var, onu hatırlıyorum. Bir de işte Val Kilmer'ın Ice'ı oynadığını hatırlıyorum. O kadar. O yüzden bakalım dedim nasıl. Filmimizin konusu şu. <laughs> Neredeyse zaten birinci filmle ikinci filmin konusu aynı bu arada. Bir işte elit Top Gun isminde elit bir pilot grubu kuruyorlar, oluşturuyorlar. Buraya da işte en iyinin de en iyisi pilotları alıyorlar. Tabii ki Tom Cruise da bunlardan bir tanesi ama tabii ki tahmin ettiğiniz gibi işte kural tanımayan, serseri, kendi kurallarını yaratan, rogue, Maverick bir insan. Zaten adı da Maverick. Takma adı daha doğrusu, kod adı. Onunla tabii ki orada Iceman diye bir rakibi var. Hangisi birinci sırada olacak? Bu bir. İkincisi de tabii en sonda da pilotluk görevlerini yerine getirerek, uçakları kullanarak eğitim bittikten sonra, yani filmin çoğu eğitim oluyor. Ve son sahnede de o eğitimi gerçek hayatta kullanmaları gereken bir ortam oluyor. bir ve iki neredeyse bu konuda aynı. Birinci de şöyle bir olay olmuş sonunda yani. E, bu eğitim gören arkadaşları alıyorlar, topluyorlar pilot olarak ve diyorlar ki gemilerimizden bir tanesi yanlışlıkla yabancı sınırlara girdi.
Onu işte korumamız lazım. MiG'lerle saldıracaklar yoksa veya işte saldırıya uğrayacak falan. O yüzden onları korumamız lazım. Bunlar da işte uçaklarla gidiyorlar. MiG'ler saldırıyor bunlara. Onlar da MiG'lerle işte mücadele ediyor. Olay bu. Şey falan deniyor. Çok fazla işte milliyetçilik kasılmış bir film falan deniyor. Bu arada Tony Scott yönetmen. Tony Scott severim. Ridley Scott'ın kardeşi. Adam ölmüş, üstüne on sene geçmiş, farkında değilim ya. Büyük ihtimalle ben onu görmüşümdür, sonra unutmuşumdur. Şimdi gene baktım, aa ölmüş mü lan Tony Scott diyorum. Tony Scott bu tür filmleri zaten çok seven birisi. Bu tür böyle elini kirlettiği filmleri yapan birisi. Bence kesinlikle Amerikan propagandası vesaire çok fazla bence yok. Filmin konusu bence filmin içinde. Filmin konusu propagandanın ya da işte milliyetçilik vesairenin üstüne çıkmış. Yani Amerikalı olmayan da herkesin seyredebileceği, keyif alacağı bir şey. Ve hatta yabancıların ülkesi belli değil. Yani o işte birileriyle kapışıyorlar. Tabii MiG olduğu için Sovyet'tir diye tahmin ediyorsun ama kim olduğu belli değil yani. Kesinlikle isim ver, vermiyorlar. Bu da çok iyi bir şey aslında bence. Herkesin sevebileceği, seyredebileceği bir film olması açısından. Aynısı, neredeyse aynısı Top Gun Maverick'te de var. Bu arada normal Top Gun on üzerinden kaç veriyorum? on üzerinden sekiz buçuk veriyorum Top Gun bire. on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Neden? Çünkü hani şey diyorlar ya, Top Gun ikide işte hep böyle gerçekçi uçaklar var vesaireler var. Yok green screen kullanılmamış. Ama bir de öyle zaten. Bir de neredeyse öyle. Sadece Top Gun Maverick'te daha fazla var. Ve mesela kokpit içinden falan da görüntüler var. Ama onun haricinde bir de boş değil yani. Hani siz Top Gun'ları seyretmediyseniz biri kesinlikle seyredin. İkisini de seyretmediyseniz bir, birden başlayın yani. Kesinlikle birden başlayın. Kesinlikle değer. Tabii şöyle bir şey var. Mesela bir de size anlatmadığım bazı spoiler olaylar var. Sadece bu şekilde değil. Bazı dramatik şeyler de var. Bazı spoiler şeyler de var. Tom Cruise'un bir sevgilisi var. Aşık oluyor birisine. Onunla neler olacak? Bir de en yakın arkadaşı var. Onunla neler yaşanacak? Bunları tabii ki anlatmıyorum spoiler olmaması için. Bir bu şekilde. Yani bir de seyredin. Niye öyle dediler bilmiyorum. Ya da eleştirmenler niye düşük bastı bilmiyorum. Top Gun Maverick ne peki? Top Gun iki. Onun konusu da arkadaşlar neredeyse aynı. Ama bu sefer Tom Cruise hoca olarak çağırıyorlar bunu. Tom Hoca diye. Mesela birde de şey oluyor. Birde de böyle çok başlarını belaya sokacak bir şey yapıyorlar. Tam o sırada bunu böyle Top Gun'a yolluyor. Hani şey gibi, terfi etmesi gibi. Çok iyi çünkü ya. İkide de aynısı oluyor. Gene başını belaya sokacak bir şey yapıyor. Gene aynı şekilde Top Gun eğitmeni olarak yolluyor. Tesadüf. Bazı müzik sahneleri aynı. Sevgili olayları aynı. Başka kadınla tabii. Ondan sonra birçok şey aynı. İşte o eğitimi alıyorlar. Ondan sonra eğitimden sonra işte yaşadıkları gene tabii gerçekçi bir olayda kullanmaları gerekiyor. Yalnız tek fark şu. Evet, sonda bir göreve gidecekler. Onu biliyorsun. Onu yapmaya çalışıyorlar.
Olabilir mi? Çünkü böyle vadinin içinden falan geçmesi gerekiyor. Sonra tırmanması gerekiyor. Sonra dönüyor, dönerek falan böyle ters inmesi gerekiyor vesaire. Ve en iyi uçaklarda da yapamıyorlar. Çünkü işte çok elektronik sistemi olduğu için orada işte elektronikliğini bozarlar falan diye. Ama onun haricinde birçok şey aynı. Yani konu neredeyse aynı. Ama tabii aynısının daha gelişmiş. Aynısının daha iyisi. O yüzden ikisini de seyredin arkadaşlar. Peki buna E F D B puanı kaç veriyorum arkadaşlar? Buna E F D B puanı belki sonra değiştiririm. Ama şu anda on üzerinden gene sekiz buçuk veriyorum. Neden? Çünkü çok fazla para yapan bir film değil mi? Çünkü son dönemde artık her film şey oldu ya, birbirinin aynısı. Ondan sonra C G I kasılmış vesaire. Bunda çok çok bir emek var. İşte bayağı bir para harcanmış. Yani şey biliyorsunuzdur. Tom Cruise'un kendi zaten pilot yetkisi var. Diğer arkadaşlarına da artık öğretiyor mu, nasıl sertifika aldırtıyor bilmiyorum ama diğer oyuncular da jet pilotu. Gerçekten jet kullanıyorlar yani. Tom Cruise da öyle. Yani sırf onun için seyredin zaten yani. Sırf onun için seyretmeye değer. Tom Cruise gerçekten bu işi ellerini kirleterek, kendini riske atarak yapan son oyunculardan bir tanesi Hollywood'da yani. Son oyunculardan bir tanesi. Tom Cruise'dan sonra Tom Cruise artık aktif, yani inaktif olduğu zaman bayağı bir efsane olacak. Ulan bir arada bizim dönemimizde de Tom Cruise vardı falan denecek. Adam bu yaşta hala yapıyor yani. Şimdi uzayda falan da film çekmeye çalışıyorlar ya, bakalım belki de olacak. Evet. Peki neden daha yüksek değil? Çünkü arkadaşlar konu olarak birle neredeyse aynı. Şey falan var. Mesela birde de hep böyle ortamda şey olur ya. Bir tane göt bir adam olur. Ondan sonra onunla böyle bir mücadele halinde olurlar sürekli. Ama en sonunda artık düşmana karşı bir araya gelirler ve arkadaş olurlar. O da aslında iyidir falan. İkincide de tıpatıp aynısı var. Yani o biraz zorlama olmuş. Evet, şu adam göt olacak ilk başta. Dallama olacak ama sonradan iyi olacak falan. Biliyorsun yani. Ya diyorsun ki evet en sonunda bu olacak. Bak tam şöyle olacak, tam şöyle olurken şu olacak ve o da aslında bu kişi olacak. Tak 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 çıkıyor aynısı. Biraz fazla klişe ama gene de kesinlikle seyredin. Yani konu olarak çok orijinal değil ama gene de sırf görsellik için seyredin yani. Görsellik, müzikler vesaire. Bunlar için seyredin. O yüzden sekiz buçuk veriyorum. Çok ilginç. Mesela Ready Player One'a da sekiz buçuk vermiştim. Niye verdim bilmiyorum. Ona daha düşük vermem lazım aslında. Bu harbiden sekiz buçukluk yani bir film. Seyredin yani. Hani ne film seyredeyim diyorum. Bu ikisini seyredin arka arkaya arkadaşlar. Tabii ki ikinin de başka dramaları var. Mesela birdeki Iceman ile ilgili bazı şeyler var. Onu güzel yapmışlar. Ondan sonra birdeki işte o kankisi vardı Goose diye. Onunla ilgili bazı spoiler şeyler var. Onları tabii ki söylemeyeceğim. Yani olayın içinde drama var. Bir de yani çok zorlama dramalar da değil. O da güzel. Hani şu an drama koymalıyız falan da değil. Tek zorlama bana gelen filmin dallaması sonradan iyi olacak. Belli yani. Ama onda da en azından şunu yapmışlar ha bak. Hem birde Iceman öyleydi. Hem ikide de Hangman diye bir adama, ismi bile benziyor yani. O da öyle. En azından şunu yapmışlar abi. Çok da büyük bir göt değil yani. Orta göt. En azından onu yapmışlar. Çünkü Mesela Pacific Rim'de falan görmüşsünüzdür. Veya örnek birçok film verebilirim. Çok göttür yani ve sonda da artık iyi olur. Bird Box'ta da öyleydi ya. Çok aşırı zorlama göt değil en azından. Iceman de öyle, şey de öyle. Çok çok rahatsız edici değil yani. Onu en azından iyi yapmışlar. Çok aşırı kötü yapmamışlar yani. Evet. Bu film böyle arkadaşlar. E F D B puanı sekiz buçuk. İkisine de sekiz buçuk R veriyorum. Ve seyredin. Değişik bir tecrübe. Kokpit içinden çünkü birçok çekimler var. Sırf onlar için bile değer. Ve mesela gerçek uçak çekimi falan olduğu için yani C G I ile yaptıklarında akıllı, akıllarına gelmeyecek bazı şeyler oluyor işte. Kumların böyle şu şekilde dönmesi ya da işte çatının uçması falan. Hani şey diyorlar, biz bunu C G I ile yapmış olsaydık bunlar aklımıza gelmez diyorlar. Gerçek yaptığı zaman oluyor ama. Çok eğlenceli bir settir büyük ihtimalle abi. Adamın işi eğlenceli ya Tom Cruise'un vallahi.